Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bugünkü konumuzun mevzuu Miraç olayı hakkındadır. Kur'an'da Miraç diye bir olay yoktur. Bu İslam toplumlarında Yahudilerin Üzeyir Allah'ın oğludur deyip onu ilahlaştırmaları, Hristiyanların İsa Allah'ın oğludur deyip onu ilahlaştırmaları gibidir. Miraç olayını bakınız neyle izah etmektedirler. İsra suresinin birinci ayeti kerimesinde bir kısım ayetlerimizi kendisine göstermek için kulunu bir gece Mescid-i Haram'dan çevresini bereketlendirdiğimiz Mescid-i Aksa'ya götüren Allah'ın şanı yücedir. Gerçekten O işitendir, görendir. Genelde İslam toplumlarında klasik olarak anlatılan ve anlaşılan Cebrail'in bir gece Burak'la son Nebi ve Resulü'nün yanına gelip yedinci kat semalara çıkararak Allah ile Peygamberin namaz pazarlığı yaparak geriye dönmesi olarak anlatılır. Oysa Kur'an'da bununla ilgili hiçbir bilgi, hiçbir ayet yoktur. Hem insana Allah şah damarından daha yakın iken yedinci kat semalarda Allah aramaya gerek var mı?
Kaf suresinin on altıncı ayeti kerimesinde andolsun insana, insanı biz yarattık ve nefsinin ona ne vesveseler vermekte olduğunu biliriz. Biz ona şah damarından daha yakınız. Bir de iki kişinin üçüncüsüdür, üç kişinin dördüncüsü olduğunu söyleyen Allah her insanın yanında olması gerekmez mi? elli sekizinci surenin yedinci ayeti kerimesinde Allah'ın göklerde ve yerde olanların tümünü gerçekten bilmekte olduğunu görmüyor musun? Kendi aralarında gizli toplantılar düzenleyip fısılma, fısıldaşmakta olan üç kişiden dördüncüsü mutlaka odur. Beşin altıncısı da mutlaka odur. Bundan az veya çok olsun, her nerede olsalar mutlaka o kendileriyle beraberdir. Sonra yaptıklarını kıyamet günü kendilerine haber verecektir. Şüphesiz Allah her şeyi bilendir. Bütün peygamberlerde bir sünnet olarak bulunmuş oldukları toplumlarda kendilerine yüklenmiş olan görevlerini yerine getirdiklerinden toplumların ileri gelenleri Rabbim Allah'tır demeleri nedeniyle dövülmüşler, sürülmüşler ve öldürülmüşlerdir. Sıra son Nebi ve Resul'e gelmiş, Allah'ın sünneti onda da devam etmiştir. O da iki kişiden biri olanla beraber Mekke'den ayrılarak Medine'ye hicret etmiştir. Tevbe suresinin kırkıncı ayeti kerimesinde siz ona yardım etmezseniz Allah ona yardım etmiştir. Hani kafirler ikiden biri olarak onu Mekke'den çıkarmışlardı. İkisi mağarada olduklarında arkadaşına şöyle diyordu: Hüzne kapılma, elbette Allah bizimle beraberdir. Böylece Allah ona huzur ve güvenlik duygusu indirmişti. Onu sizin görmediğiniz ordularla desteklemiş, inkar edenlerin de kelimesini alçaltmıştı. Oysa Allah kelimesi yüce olandır. Allah üstün ve güçlüdür. Hüküm ve hikmet sahibidir. Yine elli dokuzuncu surenin sekizinci ayeti kerimesinde bundan başka bu mallar hicret eden fakirlerdir, fakirleredir ki onlar Allah'tan bir fazl ve lütuf ihsan arayıp Allah'a ve onun Resulüne yardım ederlerken yurtlarından ve mallarından sürülüp çıkarılmışlardır. İşte bunlar sadık olanlardır. Sadık olanlar da bunlardır. Yine elli dokuzuncu surenin dokuzuncu ayeti kerimesinde kendilerinden önce o yurdu Medine'yi hazırlayıp imanı gönüllerine yerleştirenler ise hicret edenleri severler ve onlara verilen şeylerden dolayı içlerinde bir ihtiyaç arzusu duymazlar. Kendilerinde bir açlık olsa bile kardeşlerini öz nefislerine tercih ederler. Kim nefsinin cimri ve bencil tutkularından korunmuşsa işte onlar felah bulanlardır. Yine aynı surenin onuncu ayeti kerimesinde bir de onlardan sonra gelenler derler ki Rabbimiz bizi ve bizden önce iman etmiş olan kardeşlerimizi bağışla ve kalplerimizde iman edenlere karşı bir kin bırakma. Rabbimiz gerçekten sen çok şefkatlisin, çok esirgeyensin. Yine Tövbe suresinin yüzüncü ayeti kerimesinde öne geçen muhacirler ve ensar ile onlara güzellikle, özellikle uyarlar. Allah onlardan hoşnut olmuştur. Onlar da ondan hoşnut olmuşlardır. Ve onlara içinde ebedi kalacakları altından ırmaklar akan cennetler hazırlamıştır. İşte büyük kurtuluş ve mutluluk budur. Yine Tövbe suresi yüz birde çevrenizdeki bedevilerden münafık olanlar vardır. Ve Medine halkından da nifakı alışkanlığa çevirmiş olanlar vardır. Sen onları bilmezsin, biz onları biliriz. Biz onları iki kere azaplandıracağız. Sonra onlar büyük bir azaba döndürüleceklerdir.
Taha suresinin yetmiş yedinci ayeti kerimesinde andolsun biz Musa'ya vahyetmiştik. Kullarımı geceleyin yürüyüşe geçir, onlara denizde kuru bir yol aç, yetişilmekten korkmadan ve endişeye kapılmadan. Yine Duhan suresi on yedinci ayette andolsun biz kendilerinden önce Firavun'un kavmini de denedik. Onlara kerim bir elçi gelmişti. Allah'ın kullarını bana teslim edin, gerçekten ben sizin için güvenilir bir elçiyim demişti. Allah'a karşı büyüklenmeyin, şüphesiz size apaçık bir delil getiriyorum. Ve doğrusu ben de sizin taşa tutulmanızdan benim de Rabbimiz, Rabbim sizin de Rabbiniz olan Allah'a sığınırım. Eğer bana inanıyorsanız bu durumda benden kopup, inanmıyorsanız kopup ayrılın. Sonunda Rabbine gerçekten bunlar suçlu günahkar bir kavimdiler diye dua etti. Öyleyse kullarımı geceleyin yürüyüşe geçir, muhakkak takip edileceksiniz. Yine Duhan suresinin yirmi dördüncü ayeti kerimesinde denizi durgun ve açık bırak, çünkü suda boğulacak bir ordudur. Onlar nice bahçeler ve pınarlar terk etmişlerdi. Biz bu ayetleri neden aktardık veya neden aktarıyoruz? Çünkü son nebiden önce gelen nebilere bir sünnet olarak gelen bir gece yolculuğu hep ola gelmiştir. Aynı gece yolculuğu da son nebi ve son Resul'e de gelmişti. İşte İsra suresinin birinci ayeti ile yirminci ayetini yan yana getirelim, getirelim ve düşünelim. Bir kısım ayetlerimizi kendisine göstermek için kulunu bir gece Mescid-i Haram'dan çevresini bereketlendirdiğimiz Mescid-i Aksa'ya götüren o Allah yücedir. Gerçekten o işitendir, görendir.
Andolsun biz Musa'ya vahyetmiştik. Kullarımı geceleyin yürüyüşe geçir. Onlara denizde kuru bir yol aç, yetişilmekten korkmadan ve endişeye kapılmadan. Şimdi yukarıda nakletmiş olduğumuz iki ayeti beraber düşünüp anlamaya çalışalım. Muhammed Peygamber'in kendi kavminin işkencelerinin ona karşı arttırması sebebiyle onu güvenli bir gece yolculuğunu yaptırarak hicret ettiğini, ettirdiğini anlatmaktadır. Diğeri de Musa kavminin, yani Firavun ve toplumunun Musa'ya karşı yapmış olduğu işkence ve zulmün artması nedeniyle Musa'ya gece yolculuğu yaptırarak hicret ettirmektedir. Arada ne farklılık var? Bu olayı Miraç ile bağdaştırarak ne kadar anlamsız ve ne kadar gerçek dışıdır. Bazıları peygamberlerin ruhu Allah ile görüştüğünü iddia ederken, bazıları da Allah'a bir güçlük mü var, isterse bedenle de gidip görüşemez mi söylemleri zan ve tahminden öteye geçmemektedir. Kur'an'a göre beden, can ve ruh bir insan için birbirlerinden ayrılmayan bir üçlüdür. Beden candan ayrılırsa beden et ve kemik ve leş haline dönüşür. Can bedenden ayrılırsa can sadece bir enerjidir. Bedensiz bir enerji yalnız başına hiçbir anlam taşımadığı gibi can da bedensiz hiçbir anlam taşımaz. Ruh yalnız başına beden ve candan ayrı olarak da bir anlam taşımaz. Ruh, beden ve canın birleşerek karar verdiği istikamette lokomotif görevini yapan, onu eyleme dönüştüren olgunun adıdır. İslam toplumlarında müfessirlerin ve din adamlarının anladığı ve anlattıkları gibi Kur'an'da Miraç olayı yoktur. İsra suresinin birinci ayette bahsedilen gece yolculuğu diğer peygamberlerde bir sünnet olarak toplumlardan işkence ve zulüm, öldürme tehditlerine karşı Allah'ın nebisini Mekke'den Medine'ye hicret emrini vermesidir. En doğrusunu Allah bilir. Doğrularım Allah'a, yanlışlarım ise bana aittir.